Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kuşların bakımını göstereceğim size. Kafes bayağı kirlenmiş. Kafesi değiştireceğiz. Kafesi değiştireceğiz derken altını temizleyeceğiz. E, yem su koyacağız. İşte öyle. Hadi geçelim. İlk olarak arkadaşlar tülü çıkaralım. Evet arkadaşlar, şu kadar bir şey pislik çıktı bayağı yani. Ben neredeyse iki haftadır yok. Bir buçuk iki haftadır temizlememişim. Şöyle görüyorsunuz halini. Bayağı kirletmişler. Evet arkadaşlar, tülü sirkeledim. Şimdi kafesin altını değiştirmek kaldı. Bunu da yapalım şimdi. Tekerle şurayı da açalım. Her kafes ayrıdır arkadaşlar. Hadi bismillah. Lan. Niye açılmıyor lan? Şöyle tutayım. Bismillah. Tamam. Şimdi oha lan. Bu ne? Bunu kullan yersiniz. Şuraya koyayım. Sonra bunlar çöp artık bunlar. Yani tamam, bunları da atarız işte. Şunları da temizleyeyim gelin. Arkadaşlar içine şöyle bir gazete koyalım. Bu gazeteyi katlamam gerekiyor. Bayağı büyük. Ya da kesim. Evet arkadaşlar, gazeteyi de yaptık. Kestik. Şimdi kuşlarımızı koyalım. Evet arkadaşlar, şu an temizliğimiz bitti. Kafesi kapattım. Tamam, bitti. Bu kadar da arkadaşlar. Yani kuş bakımı kolaydır. Şimdi şunu da içine koyayım. Yere. Evet, şimdi tek kaldı yem koymak. Onu da biliyorsunuzdur. Yem koyarsanız yani bu kadar. Kuşlar bu. Beyaz olan dişidir bizim paşamız. Şöyle çek, şöyle çek. Bu da fıstık, fıstık. Oha paşa. Bir yumrukla yere sardı. Isırıkla yere sardı. Paşa alışkındır. Bak koyuyorum. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Hemen elime geliyor. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.